E, elbette bu adam orada kalabilmek için, yani ecnebi ideolojisine evet diyen insanlar orada kalabilmesi için burada oturduğu koltuğu muhafaza etmesi lazım. E sana adam koltuk verdi. Sen ne veriyorsun ona? Ne veriyorsun? E para versen adamın paranın kaynağı o. Onu tatmin edemezsin. Şöhret desen şöhretin kaynağı o. Onda da onu tatmin edemezsin. Onda ne yok? Kaynaklar bitti onda. Afrika'yı sömürdü, Asya'yı sömürdü, Uzak Doğu'yu sömürdü. Kaynak yok, kaynak sende. Sana diyor ki kulağını, aa, bu kaynaklar bana ait. Bu kaynaklara güvenip de sakın ha hiçbir yerde bir şey söyleme. Söyleyemezsin. O da o ideolojiyi iktidara taşıyabilmek için tamam ne dersen ben onu yaparım. Yani bu ahitleşme, hatırlarsanız geçmişte bizim Ahmet Eriman Bey kardeşimin yaptığı sohbetlerde o Powell'la beraber bizim Sayın Başbakan veya Hariciye Bakanı'nın, o zaman Başbakan da zannıma. Anla, bu budur işte, bu demek istediğim bu. Bu anlaşmalar yapıldı. Bu tavizler verildi. Ya bu bunlar efendim kendi aralarında imzalandı. Ha senin haberin yok, benim haberim yok. Peki bunun önüne nasıl geçeceğiz? Ben okuyorum şimdi, diyorum ki bunlar milletin malıdır. Orada imza atıp ben bunu verdim diyen adamın sözcüsü, hayır veremezsin ya. Sen kimin malını kime veriyorsun? Hayda. Şimdi Türk'ün malına bir başkası ortak çıktı. Yani biz tanımıyoruz bunu. Meğer adamlar gizliden aktarmışlar. Lozan'da bağımsızlığın ilanını yaptık ama meğer daha Sevr'in şartlarını ortadan kaldıramadık. Şimdi buna millet bir tekme atıp devirmesi lazım bunu. Bu benim işim değil. Devirdiği zaman erkekse karşımıza çıksın. Sen kimsin ya? Babanın malı mı bunlar?